Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi yerini aldı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet, stadyumda maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Mükemmel görüntüler var.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
İyi sürükledi orada. Ve Derun. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Bar. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Yokladı içeri. Geçmesine izin vermiyor. Araya giriyor ve alıyor topu. Ve Memphis Depay. Weghorst. Ayağa bir pas. Kaleciyle birebir kaldı. Ve bir şut. Gol! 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 Tribünlerde büyük coşku var. Gol geliyor değerli izleyiciler. Müthiş bir an yaşıyoruz şu an. Evet değerli izleyiciler, heyecan dolu bir an yaşıyoruz. Hollanda erken gelen golle avantajlı başlıyor maça.
Golü erken bulmak her zaman avantaj sağlar Arda. Ama e, bazen de tam tersi durumlar doğurabiliyor.
Değil mi hocam? Katılıyorum. Şimdi pasını aktarıyor. Ve Memphis Depay. Memphis Depay. Hakeme bakıyor fakat hakem kafasını sallıyor, hayır diyor.
Müdahale çok sert.
İtirazlar da var o noktada. Sol kanattan gelişiyor atak. Topla etkili. Korner kullanılacak.
Vur oğlum.
Bir kafa. Tehlike son buluyor. Patrick Van Aanholt kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
İyi yükseldi. Uzaklaştırdı topu. Dumfries. Ayak koydu, kaptı topu. O noktada bir top kaybı. Şimdilik tehlike savuşturuldu. Dumfries bir kafa.
Gol mü?
Gol! Gol! Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Gol geldi.
Fark açılıyor. Goller arda arda geliyor. Hocam, rakibin umutlarını azaltan gol olabilir mi bu?
Sevgili Arda, goller yağmur gibi yağıyor.
Vallahi öyle hocam. Gol sahnağı var resmen. Orta çok güzeldi. Kafada şahaneydi. İşte bu iki güzel hareket birleşince de bu muhteşem golü gördük değerli izleyiciler. Evet. Sevgili hocam, ne diyorsun gole?
Güzel özetledin Arda. Müthiş bir gol. Çok güzel bir gol attı.
Çok güzel bir goldü gerçekten de. Evet değerli izleyiciler, maça dönüyoruz. Heyecan sürüyor. Hollanda iki farklı üstünlük yakaladı. Oldukça rahatladı. Bar. Pozisyon çok net değil. Gözler hakeme döndü. Evet, faul tespit ediyor hakem o noktada.
Bu karar tartışılır gibi Arda.
Berghuis. Vervoort topu kazandı. Wijnaldum. Memphis Depay. Çizgiye yakın. Şimdi bir orta şansı. Memphis Depay. Memphis Depay geriye döndü. Tekrar deneyecekler. Andrew Hernandez. Mascarenas. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Weghorst. De Jong. Berghuis. Bar. Şimdi bir karşı atak hazırlığı. Pas için yokluyor şimdi. İçeri aktarıyor şimdi. Geriye oynamayı tercih ediyor şimdi. Yerde kaldı o noktada ve hakem tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor. Penaltı kararı çıktı.
Doğru karar. Sen orada o hareketi yaparsan hakem de düdüğü çalar.
Hollanda rakibine verilebilecek en iyi fırsatı verdi. Talihsiz bir an. Kaleci kurtardı. Memphis vurdu kale. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Tribünler coşkulu. Müthiş bir ambiyans var. Büyük bir avantaj sağlıyorlar bu golle birlikte. Rakibin direnci çok düşecek bu golden sonra kuşkusuz. Oldukça rahatlıyorlar bu golle birlikte. Yaptığı bu vuruş karşısında kalecinin çok da yapacağı bir şey yoktu desek yanlış olmaz, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Çok zor bir toptu. Güzel bir gol.
Peş peşe arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Şimdi boşluğu yakaladı. Andrew Hernandez. Boşta kaldı o noktada top. Tekrar içeri kesti. Kesti pası orada.
İyi müdahale.
Evet. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Hata sürdürüyor. Memphis Depay. Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Bar. Hasan. Kalecinin kontrolünde top. Uzun bir vuruş kaleciden. Maçın ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda tekrardan buradayız. Evet, son kırk beş dakika hakkında söylenebilecek çok bir şey yok aslında. Maçta ipleri eline aldılar. Hollanda devre arasına büyük bir avantaj elde ederek giriyor. üç farklı önde götürüyor maçı. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
İyi yükseldi. Topu uzaklaştırıyor o noktadan. O noktada devam ettirdi hakem. Sürüyor mücadele. Hasan. Kanada döndü şimdi. Walker. Kaleye vurdu. Olmuyor. Sürüyor topu. Güzel ilerliyor. Enezli. Topu kendi sürüklüyor. Vuruşunu yaptı. Boşta kalan top. Şut şansı. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Orada ilk pozisyonda topu tam uzaklaştıramayınca gol de kaçınılmaz oldu değerli izleyiciler. Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi.
Değişiklik şart tabii. Yorgunluğu her halinden okunuyor.
Evet hocam, oyundan düşmeler vardı. Bu anlamda doğru ve yerinde bir değişiklik desek yeridir. Vervoort şimdi oyuncu değişikliğini gerçekleştiriyor. Maça damga vuran isimlerden biri çıkıyor oyundan. Umutları yeşerten, umutları tazeleyen gol geliyor. Bakalım bundan sonrası için neler olacak. Şimdi tehlikeli olabilir. Kaleye doğru. Ve maalesef kendi kalesine atıyor. Kendi kalesine attı. Çok talihsiz bir an. Takım arkadaşları şimdi teselli ediyor onu. O da çok üzgün. Kendi filelerini gördü.
Hollanda rakibin kendi kalesine attığı golle avantaj sağladı. Şanslı gününde desek yanlış olmaz. Andrew Hernandez. Bir pas. Şimdi önünde boş bir alan var. Taraftarlar heyecanlı. Gol istiyorlar. Gol bekliyor. Şut çıkardı. Top kalecide. Delight. Delight ileri uzattı pasını. Savunma bloğunu kırmakta zorlanıyor iki takımda. Doldurdu şimdi uzun bir top. Kaleyi yokladı. Son vuruş iyi değil. İyi vuramadı. Ake. Memphis Depay. Memphis Depay. Kesti içeri şimdi. Riske girmedi, topu uzaklaştırdı. Ve oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Evet, şimdi iki değişiklik birden gerçekleştiriliyor. Ve Wijnaldum. Deru. Geriye döndü. Ve Memphis Depay. Memphis Depay. Savunmadan yerinde müdahale. Son anda yerinde bir müdahale.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
Doğrudan ileriye uzun bir top. İstediğini yapamadı orada. Defans müsaade etmiyor. Memphis Depay. Evet, bir değişiklik yapılıyor şimdi. Yeni bir isim oyuna girecek. Pons. Şut şansı. Ve gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Bu golde yeteneklerini konuşturuyor adeta. Gerçekten muazzam iş çıkardı. Cebelitarık atılan bu golle birlikte mücadeleye ortak oluyor. Fakat gol değil, goller lazım.
Böyle giderse o bahsettiğin golleri de bulabilirler Arda. İyi gidiyorlar.
Evet, iyi gidiyorlar hocam. Enezdi. Pons. Torilla. Enezdi. Torilla. Deru. Malen. Ara pası.
İleri doğru uzun bir pas. İleri uzattı. Delight iyi alan daralttı. Kesti pası orada. İçeri kesti. Çok kritik bir zamanlamayla kesti topu. Berghuis. Yüksek bir pas. Aldı, at dercesine koşu yola bıraktı. Malen pozisyonunu kaybetti, sonuç alamadı. Wijnaldum ikili mücadeleyi kazandı orada. İçeri sokuluyor. Tehlikeyi savuşturuyorlar. Hollanda takım halinde atağı olgunlaştırmak istiyor. Malen. De Jong. Pozisyonu önlüyor. Şimdi Malen. Wijnaldum. Wijnaldum. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geliyor. Tribünler ayakta. Gol geldi. Top filelerle buluştu. Büyük coşku var. Top çok iyi falso aldı. Müthiş bir şut çıkardı oradan. Ve çok güzel bir gole imza atıyor. Evet hocam.
Kesinlikle güzel gol.
Evet. Her iki takımda da oyuncu değişiklikleri var. Hollanda tamamen hakimiyet kuruyor rakibinin üzerinde değerli futbol severler. Bulduğu üç farkla rakibini oldukça yıprattı.
Haklısın vallahi Arda. Son gol oldukça önemliydi. Hatta maçı koparan gol oldu bile diyebiliriz.
Maçı koparan gol oldu diyorsunuz hocam. Evet, ben de size katılıyorum açıkçası. Ben de aynı görüşteyim sizinle. Kalecine bir vuruş. Müthiş bir kurtarış kaleciden. Çok iyi kurtardı. Hollanda şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor. Bir kafa.
İyi vurdu.
Rome ikinci bir fırsat şimdi. Hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor. Maç bitiyor.